Evet, ben ne yapıyorum sevgili dostlar? Bir tesbih ucundan tutacağız ya da şurasından bir tesbih, ufak bir tesbih edindik. Ve bir kağıt ortasını deldik. Harfleri yuvarlak olarak ortasına yazdık. Kenarlarına yazdık. Evet. Şimdi birçok danışanım diyor ki biz kiminle evleneceğiz? Bize isim verir misin? Tamam diyoruz. Peki siz bu ismi nasıl öğreneceksiniz? Elimizi kıpırdatmadan ben duasını okuyacağım buradan ve beraber yapacağız. Ve bu dua sizin için de geçerli olsun. Fakat sessiz olacağım çünkü konuştukça, nefes alıp verdikçe tesbihin hareketlerini etkilemek istemiyorum. Ben içimden dua okudukça tesbihin kendisi harflere gidip gelecek ve bize isim verecek. Yalnız örnek veriyorum, şimdi A'ya bu şekilde gitti geldi. Tesbih duracak. Ondan sonra bir bakacağız. H'ye gidip geldi. Tesbih tekrardan duracak. M'ye gidip geldi. Tesbih tekrardan duracak. Tabi Ahmet ismini vermeye çalışıyor. Fakat bu herkesin kendisine vermiş olduğu isim farklı olacak, tamam mı? Ona göre ayarlıyoruz. Tamam, tekrar söylüyorum. Şimdi kağıdın etrafına yazdık harfleri, tüm harfleri yazdık. Ortasını deldik. Evet. Ve bir tesbih edindik. Bakalım biz kiminle evleneceğiz? Hangi isimleri verecek? Buna bakacağız. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Beraber yapalım. Evet. Dualarımızı beraber okuyup beraber yapacağız sevgili dostlar. Hazır mıyız? İyi anlatabildim değil mi? Kağıdımızı hazırladık. Beraber yapacağız. Çünkü duasını ben buradan okuyacağım. Evet. Tesbihi de tuttuk şöyle. Evet, sallamıyorum kesinlikle. Şu şekilde sağlam bir şekilde tutuyoruz. Destek vereceğim. Evet. Tamamdır. Tesbihi durdurduk. Ben duamı okuyorum. Sessizlik olacak ve bize kiminle evlenecek olduğumuzun ismini verecek. Tamam mı sevgili dostlar? Hadi başlıyoruz.
Evet, görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Duayı okudukça tesbihin kendisi farklı bir şekilde hareket etmeye geçiyor. Tekrardan yapıyoruz. Bakın harfleri daha yakında yazabilirsiniz. Şu şekilde mesela A'yı bu yuvarlağın daha yakınına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca yakınlaştırabilirsiniz ki ismi alabilirsiniz. Tekrardan yapacağım ben. Evet. Ben burada bana hangi ismi verdiğini biliyorum. Şimdi siz de bunu anlayacaksınız. Tekrarlayacağız. Tekrardan yapacağız. Tesbihin kendisinin hareket etmiş olduğunu en azından gördünüz ve ben buradan tekrar duamı okuyacağım. Benimle beraber yapanları Rabbim bir an önce evlenecek olduğunun ismini versin. İster inanın ister inanmayın ama inançla bir şey yaptığımızda karşılığını alırız. Evet, tekrar başlıyorum. Tekrar destek veriyorum. Tekrar bir sessizlik olacak. Tesbih kendisi hareket edecek. Hiçbir şekilde zaten kendisinin hareket etmiş olduğunu da göreceksiniz. Her harften sonra tesbih duracak. Biraz sabır işi, tamam mı sevgili dostlar? Evet, tekrar sessizlik ve tekrar ben duamı okuyorum.
Evet, sanki başka bir gücün varlığını da hissediyorsunuz burada. Kendiliğinden bir enerji oluşup gidip geldiğini gördüğünüz anda kesinlikle korkmanıza gerek yok sevgili dostlar. Bunu deneyerek benimle beraber yapın. Ben duayı tekrardan yapacağım. Tekrardan sevdiğinizin ismini de veriyor. Ben çok sevdiğim evladımın ismini istedim, onu verdi bana. Fakat ben şimdi hani daha iyi anlamış olduğum için hemen bana işte B'yi gösteriyor. Hemen gösteriyor. Şu gidişatına göre bakıyorum ve hemen ona göre evet bana hangi ismi vermiş olduğunu hemen anlıyorum ben. Çünkü ben bilinçli soruyorum ama siz şimdi evlenecek olduğunuzun ismini soracak olduğunuzdan dolayı birazcık o ismin ortaya çıkması gecikmeli olacaktır. Tekrardan elimiz belki uyuşabilir. Şu aşağıdaki farklı gücü ben dua okudukça hissedebilirsiniz. Kesinlikle korkmuyorsunuz. O ismi yazın, tamamlayın. Bakalım kiminle evleneceksiniz. Bunu başarabilen olursa bana hemen yazın. Tabii inanmayanlar da olacaktır. Herkese saygımız var. İster inanın ister inanmayın. Denemek isteyene bedava sonuçta. Evet, tekrardan başlıyorum ve tekrardan ben duamı okuyorum.
Evet sevgili dostlar, isimleri bana yazabilirsiniz. İster inanın ister inanmayın, biliyorsunuz ki eskilerimizin bu şekilde bir tesbih falı olayı vardı. Lütfen deneyin bakalım çıkan isimleri ben dua okudukça benimle beraber tekrar tekrar yapın lütfen. Hiç bozmayın benim ara konuşmalarımda ilk başladığınızda hemen tutuyorsunuz. Ben ara ara bozuyorum ya, siz tutmaya devam ediyorsunuz o ismi alana kadar. Tamam mı sevgili dostlar? Eğer anlamadığınız bir yön varsa tekrardan farklı bir düzenekle bunu yapabiliriz. Bunu duayla gerçekleştirdik. Benimle beraber yapıp inşallah muradınıza erersiniz. Benim de ermiş olduğum gibi. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Elbette ki kızanlar olacaktır. İyi ve kötü bir arada değil mi sevgili dostlar?